İçme ulan, içme. Sarhoş olup beni aramayacaksan içme. O rakı masasındaki kadehler benim şerefime kalkmayacaksa herkes içsin, sen içme ulan, sen içme. Ben o rakı masalarında kendi adımın tek harfini bile bilmezken senin adını sayıklaya sayıklaya uyuyakaldım. Bazen hiç tanımadığım bir adamın yanında oturur saatlerce seni anlatırdım. Bazen açar pencereyi yoldan geçenlere kafam güzel bir şekilde senin adınla bağırırdım. Ve biliyor musun? Hep başkaları bakardı yukarıya. Ben senin gönlünde olmadığımı bildiğim halde her defasında dedim ki sana, her şey senin o güzel gönlüne göre olsun. Şimdi ben bu cümledeki çaresizliği, acizliği, rezilliği nasıl ulan?